Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir Pazartesi. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Uluslararası Para Fonu tarafından yayınlanan bir rapora göre Nijerya'nın Merkez Bankası Dijital Para Projesi eNaira, finans kurumlarının dikkatini ve ilgisini çekiyor ve benzer bir proje başlatmak isteyen diğer ülke merkez bankaları tarafından da mercek altına alınıyor. I M F tarafından yayınlanan raporda projeye gösterilen ilginin nedenlerinden biri olarak Nijerya İpex Bankası'nın diğer kripto varlıklarının aksine dijital para birimi üzerinde sahip olduğu kontrolden kaynaklanması gösteriliyor. Dünyada elektrikli araçların varlığı giderek artarken yeni markalar da Türkiye pazarına giriyor. Çinli Skywell de Türkiye pazarında yer almak isteyen markalardan biri oldu. Yeni nesil teknolojilere ayak uyduran elektrikli araç N F T olarak da satışa çıkacak. Türkiye'deki otomotiv sektörü açısından bir ilk olan bu satış, aracın yollara inmesinin yanında dijital sanat eserine de dönüştürülecek. Kripto paralardan elde edilen kazançlar veya kripto para işlemleri için vergilendirme çalışmaları tüm dünyada sürüyor. Bazı ülkeler sektörle ilgili vergi rejimini netleştirirken attığı adımlarla dikkat çeken ülke ise Arjantin oldu. Arjantin'de resmi gazetede yayınlanan kararla çek vergisi kuralına tabi olarak her işlemden yüzde sıfır nokta altı oranında vergi alınacak. Yani ülkede banka hesabı bulunan bir kripto para borsası aracılığıyla yapılan tüm alım satımlar için yüzde sıfır nokta altı oranında vergi ödenecek. Son dönemde oldukça sık görülen uyuyan Bitcoin adreslerinden yapılan B T C transferlerine bir yenisi daha eklendi ve bugün bin iki yüz doksan dokuz Bitcoin transfer edildi. beş Ekim iki bin on üç tarihinde söz konusu adrese gönderilen Bitcoin'lerin değeri ise bugün yaklaşık yetmiş beş milyon dolar olarak hesaplandı. Alındığı dönemde ise B T C'lerin toplam değeri yüz altmış altı bin dolardı. Yaklaşık sekiz yıl sonra yapılan transfer o günden bugüne yüzde kırk altı bin beş yüz kırk değer kazandı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.